Bizim buraların kışı çetindir. Garibin bacası tütmez hakim bey. Öksüzün ekmeği aşı zeytindir. Gönlümün sancısı dinmez hakim bey. Tahtına kurulmuş ağalar beyler. Gurbete yollanmış çocuklar gençler. Analar bacılar bir haber bekler. Köyün postacısı gelmez hakim bey. Yıllarca bekledik bozulsun töre. Şenlikle düğünle barışsın yöre. Gel de anlat bunu sağıra köre. Tok açın halini bilmez hakim bey. Nereye döndümse kardı borandı. Gözümün feri birden karardı. Ben sildikçe gönül aşka boyandı. Bir daha kimseyi sevmez hakim bey. Çaldıkça çaldılar hırsızı iti. Bulgura dadandı böceği biti. Ocağımız söndü, unumuz bitti. Haksızlığı kimse görmez hakim bey. Güzelim yurdumu talan ettiler. Yetmedi benimle dalga geçtiler. Ben sabır dedikçe üste çıktılar. Üste çıkan yere inmez hakim bey. Zoruma gidince sövdüm dinsize. Bir anda kendimi buldum kafeste. Anlattım olanı biteni size. Daha da bu dilim dönmez hakim bey. Daha da bu dilim dönmez hakim bey.